Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu sakız makinem, bu para kumbara. Bunlar da abur cuburlar. Valiz, hamburger ve bu ve
O da ne?
Meme şeker. Bunlar. İçindekilerini göstereyim şimdi size.
Oh,
Bunlar. Bir tane valiz çanta var. Valiz çanta. Şimdi çikolata diş macunumuz var. Slime'ım var. Meme şekerim var. Meme şekerimize emiyorum. Emiyorum meme şekeri. Meme şekeri emiyorum. Sonra bu da hamburger. Hamburger bizi sağlıklı etmez. Arkadaşlar, bu da annemlerin babamın çikolataları. Onları da bu kenara koyalım. Bu da gemi. Çocukların abur cuburu. Buraya koyalım. Bu da bonibon. Bunu da böyle koyalım. Bu da patlayan şeker ama bu içindekiler bitti. Bu da Petito ayıcık. Bunu da buraya koyalım. Bu da babamın çikolatası, babamın yedi. Bunu da böyle koyalım. Bu da makine. Bu da şöyle dursun. Bunu da kenara arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi bunları yemeye geldi. Aç valizi. İşte bu gemi. Bu insan gemiyle sürüyor. Bu da oyuncağım. Yapboz. Yapbozun kaldı. Sticker. Yine sticker. Sonra patlayan şeker gemi çıktı. Sonra buradakiler çıktı. Arkadaşlar. Şimdi bunlar da çıktı. Hepsi bitti. Şimdi bunlara gel.
Dur. Hayır hayır. Onu Barbie'ler tatile çıktı. Çıkmak için.
Yanında.
Derken aynı olarak kullanırım. Sonra bunu da böyle kenara alalım. Bunları da kenara alalım.
Yanında.
Şimdi arkadaşlar, bunlarda çok malzeme var.
Yanında.
Aydın teyzem bana çok malzeme almış. Ben bunları nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Ama şimdi kapanma var. Hadi görüşürüz.